Herkese merhabalar. Bu videomuzda AliExpress'te ürünlerinizi eklemeyi öğreneceğiz. AliExpress'te ürünlerimizi ekleyerek artık satışa açmaya hazırız. Çünkü bir önceki videolarımızda öğrendik. Gönderi şablonu nasıl oluşturulur, kargo süreleri nasıl tanımlanır, markamız AliExpress'e nasıl tanımlanır, bunların hepsini öğrendik ve artık sıra geldi ürünlerimizi tek tek AliExpress'e eklemeye. Öncelikle satıcı hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra hemen üst bölümde Product Center bölümünden Add New Product ikonuna tıklıyoruz ve ürünlerimizi sırayla eklemeye başlıyoruz. Öncelikle burada dikkat etmemiz gereken detay ürünlerimizin dilini seçmek olacaktır. Eğer siz ürünlerinizi Türkçe listelemek istiyorsanız mutlaka yukarıdaki dil seçeneği bölümünden Türkçeyi seçmeniz gerekiyor. Eğer ürünlerinizi global pazarda satmak, diğer ülkelerdeki müşterilere ulaşmak istiyorsanız da mutlaka burada dil seçeneği olarak İngilizceyi seçmeniz şart. Bunu seçtikten sonra artık hemen aşağı bölümde ürünlerinizin kategorisini belirlemeniz gerekiyor. Bu ürünlerinizin kategorisini doğru belirlemeniz ürünlerinizin müşterilere doğru şekilde ulaşması için oldukça önemli bir detaydır. O yüzden en alt kategorilere kadar kontrol edin, tek tek bakın ve ürününüz, ürününüzü doğru bir kategoriye eklediğinize emin olun. Ürün kategorinizi seçtikten sonra sıra geldi ürünlerinizin fotoğraflarını eklemeye. AliExpress'te bir fotoğraf standardı vardır bire bir diye. Yani bu ortalama sekiz yüze sekiz yüz pikseldir. Yani kare yüksek çözünürlüklü bir fotoğraftır. Bu şekilde yüksek çözünürlüklü altı adet fotoğrafınızı AliExpress'te öne çıkartarak bu panel üzerinden tek tek ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda ürününüzle alakalı bir video varsa da yine Product Video bölümünden videonuzu, ürün videosunu ekleyebilirsiniz. Ne kadar çok fotoğraf eklerseniz, video eklerseniz ürününüzün o kadar çok öne çıkacağını ve o kadar çok satılma ihtimali olduğunu asla unutmayın. Ve mutlaka ürünlerinizi çok kaliteli ve özellikle arka planı beyaz olacak şekilde fotoğraf yüklemenizi öneriyorum. Ve unutmayın ki ürününüz ne kadar iyi olursa olsun, ürününüz ne kadar ucuz ve kaliteli de olsa bile mutlaka ve mutlaka ürününüzü sattıracak olan şey fotoğraf olduğu için o fotoğrafı çok kaliteli bir şekilde yükleme, çekmeniz ve buraya yüklemeniz gerekiyor. Çünkü ürünü sattıran şey fotoğrafıdır. Ve video olarak da size önerim gerçek yaşam alanından çekilmiş videolar yükleyebilirsiniz. E, müşteriniz bu videoyu izleyerek ürünü nasıl kullanacağını öğrenir ve ürünü neden satın alması gerektiğini anlar. Bu yüzden video eklemenizde satışlarınızı artırıcı bir etki mutlaka olacaktır. Ürün fotoğraflarını da yüklediğimize göre bir sonraki aşamamız artık ürün fiyatını belirlemeye geliyor. Sizin ürününüz varyasyonlara sahip olabilir. Örneğin tişört satıyorsunuz diyelim ki beyaz ve siyah renkli iki tane tişörtünüz var elinizde ve bu, bu ürünü satacaksınız. Burada ne yapıyorsunuz? Ürününüzün rengi, ürününüzün bedenleri ya da numaraları, artık Tüm varyasyonları elinizde neyse mutlaka bu şekilde AliExpress'e tek tek tanımlamanız gerekiyor varyasyonları. Ve bu varyasyonları tanımladıktan sonra AliExpress'te her varyasyonun tek tek fiyatını girmeniz gerekiyor. Eğer ürününüz herhangi bir varyasyona sahip değilse işiniz tabii ki daha kolay. Tek bir fiyat yazacaksınız ve bu sizin ürününüzün satış fiyatı olacak. Ürününüzü bölgesel olarak fiyatlandırabilirsiniz. Örneğin Brezilya'ya farklı bir fiyat, Japonya'ya farklı bir fiyat ya da Amerika'ya farklı bir fiyat sunabilirsiniz. AliExpress'in bölgesel fiyatlama desteği sayesinde bu ayarlamaları tek tek ülke bazında bu ekran sayesinde yapabilirsiniz ve müşterilere hangi ülkeden alışveriş yapıyorlarsa o ülkeye özel fiyat sunarak satışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Eğer giyim sektöründe satış yapıyorsanız giyim ürünleri için mutlaka beden belirlemeniz gerekiyor. Bu beden şablosunu oluşturabilmeniz için de bu ekranda Create New Template'e tıklayarak her ürününüz için bir beden tablosu oluşturmanız şarttır. Diğer türlü müşterileriniz hangi bedeni aldıklarını bilemezler. Tek tek bedenleri bu şekilde şablona oturtarak oluşturursanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Ve bu ölçü tablosu da müşterilerinizin ürünleri satın alırken doğru bilgilenmelerine yardımcı olacak. Toptan satışlar için fiyat girişleri yapabilirsiniz. AliExpress size toplu satış için örneğin on adet satın alana yüz dolar yerine doksan dolara sunmak istiyorsunuz. İndirim yapmak istiyorsunuz ya da yüz adet alana bin dolar yerine dokuz yüz dolara satış yapmak istiyorsunuz. İşte bu toplu satışlar için toplu fiyat girişleri ekranı da bunu sağlıyor size. Burada siz toplam kaç adet satacaksanız o adeti toplu olarak yazıyorsunuz ve yaptığınız discount'u yani indirimi ekrana yazıyorsunuz ve size toplamda ne kadar satış yaptığını, AliExpress, satış yapacağınızı AliExpress hesaplayıp o yüzde üzerinden e, ekrana fiyat hesaplamasını getiriyor. Böylelikle toptan alışveriş yapmak isteyen müşterilerinizi de kaçırmamış oluyorsunuz. Sıra geldi ürün açıklamalarını girmeye. AliExpress'in güzel bir yön özelliği var. E, sizin ürününüzün türüne göre şablonlar oluşturmuş durumda AliExpress. Siz bu şablonları takip ederek, seçerek ekranda ürününüzün açıklamalarını kolaylıkla girebilirsiniz ve kendi açıklama metinlerinizi bu ekrana yazabilirsiniz. Ürünleriniz hakkında ne kadar çok detaylı bilgi verirseniz müşteri için o kadar önemli olur. Aynı zamanda ürününüzün AliExpress arama motorunda aranarak müşteriler tarafından kolaylıkla bulunabilmesi için mutlaka ürününüzün anahtar kelimelerini içeren metinleri açıklama alanlarına mutlaka girmeniz gerekiyor. Ne kadar uzun, detaylı bir açıklama olursa ürününüz o kadar başarılı olur, o kadar çok kişiye ulaşır. Bunu asla unutmayın. Paketleme ve gönderim bilgileri alanında mutlaka ürününüzün toplam ağırlığını yazmanız gerekiyor. Örneğin ürününüz bir kilo ise buraya e, Packaging Details bölümüne bir yazmanız, beş kilo ise beş yazmanız gerekiyor. Aynı zamanda paketinizin toplam ölçülerini Santimetre cinsinden bu ekrana girmeniz gerekiyor. Daha sonra siz Shipping Template alanında bir önceki videoda anlattığımız şekilde Shipping Template oluşturduysanız eğer burada oluşturduğunuz template'i seçeceksiniz ve başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. AliExpress bir önceki videoda anlattığımız gibi Shipping Template'lerde girdiğiniz verileri okuyarak bu ürün için hangi gönderim türlerini desteklediğinizi otomatik olarak sisteme yansıtacaktır ve ürün sayfasında da müşterileriniz ürünleri kaç günde alacağını, ürün için ne kadar kargo ücreti ödeyeceğini göreceklerdir. Ayrıca sizin burada Packaging Details bölümüne girmiş olduğunuz ürünün kilogram cinsi de sizin kargonuzun fiyatını belirleyici bir faktör olacaktır. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda Shipping Template'te her kilogram için isteyeceğimiz ücreti yazmıştık Shipping Template'e. Dolayısıyla siz eğer buraya yirmi kilo yazarsanız sistem otomatik olarak hesaplayarak yirmi kilogramlık kargo ücretini müşteriden tahsil edecektir. Artık ürününüzü yayınlayabilirsiniz. Bütün ayarlarınızı yaptınız. Müşterilerinize ürününüzü, ürününüzü sunabilirsiniz. Fakat bunun için AliExpress size bir onay süreci veriyor. Yani siz ürününüzü yayınladıktan sonra ortalama bir ila beş gün içerisinde AliExpress ürününüzü kontrol edecek ve satışa manuel olarak AliExpress tarafından açılacaktır. Burada önemli olan bir detay da şu: sizin Product Valid bölümünde mutlaka e, ürününüzün ne kadar süreyle AliExpress'e yayınlanması gerektiğini belirlemeniz gerekiyor. Buradan on dört gün ya da otuz gün seçebilirsiniz. Bu süre boyunca ürününüz AliExpress'te e, listede yayında kalacaktır. Süresi bittiğinde de zaten ürününüzü yeniden listeleyebilir, e, zamanını, süresini uzatabilirsiniz. Burada Submit butonuna tıkladıktan sonra artık ürününüz AliExpress'e yayınlanmak için ön incelemeye gidecek ve birkaç gün sonra da AliExpress'e satışa başlayacak. Ve ürününüz artık AliExpress tarafından onaylandıktan sonra da tıpkı ekranda gördüğünüz gibi ürün, ürün sayfanız AliExpress'e yayınlanacak ve satışa açılmış olacak. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda da yine AliExpress üzerine neler yapabiliriz, nasıl satışlarımızı artırabiliriz. O yüzden YouTube kanalımızı mutlaka takip edin. Bu videoyu da beğenin. Yeni videolar sırasıyla gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol satışlar.